Hayatınızın hiçbir aşamasında bu mavi ekran hatasını almamanız dileğiyle diyelim. Bilgisayarlarımızın veya laptoplarımızın çoğu zaman bize göstermiş olduğu bir arızadan bahsedeceğim size arkadaşlar. Genellikle ekran kartlarının sürücüleri üzerinde kod kırk üç diye bir hata görürsünüz. Kod kırk üç hatası birçok sebepten kaynaklanıyor olabilir. Bunlardan birinci sebep cihazınızın çok fazla ısınması sonucu kod kırk üç hatası alabiliyorsunuz. Veya cihazınıza düzenli termal bakım yapılmaması nedeniyle de kod kırk üç hatası alabilirsiniz. Bunların tamamının yanı sıra fabrika üretiminden kaynaklı da kod kırk üç hataları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Kod kırk üç hatalarının birçok sebebi vardır. Bunların bazıları V RAM beslemeleri, bazıları fabrikasyon üretimler, bazıları da cihazınızın aşırı ısınması veya yük altında kalması sonucu olabilir. Bazılarında ise BIOS update işlemleri sırasında gerçekleşiyor olabilir. Genellikle BIOS işlemleri, sürücü güncelleştirmeleri gibi arızalar nedeniyle gelen kod kırk üç hatalarının tamamını çözüyoruz. Ancak bazı durumlarda düzenli termal bakım yapılmamasından kaynaklı, aşırı ısınmadan kaynaklı kod kırk üç hatalarında ise ekran kartı çipinin yerinden kaldırılıp bazen değiştirilmesi, bazen de reballing dediğimiz işleme tabi tutulması gerekiyor. Ama siz siz olun. Ekran kartınızı alüminyum folyoya sarıp mikrodalga fırına atmayın arkadaşlar. Veya laptopunuzu açık bir şekilde battaniyeye sarmayın. Kendinize iyi bakın, bilimle kalın, Medbil'de kalın, hoşça kalın.